Adap diye bir şer'i delil, böyle bir şey bilmiyoruz. Bu olsa olsa hani var ya bazen diğer denen bir şık. Diğere kalıyor yani. Çünkü asli böyle bir şey yok. Dolayısıyla bunun herhangi bir bağlayıcılığı da olmaz. Bunun eğer dayandığı bir nas yok ise Kur'an'dan olsa buna biz farziyet hükmünü bina ederiz. Allah'ın elçisinin sünnetinden olursa buna sünnet hükmünü bina ederiz. Bu ikisinin haricinde olursa, sonradan ekleme şeklinde olursa bu ikisine istinad etmeyen, o zaman buna da bid'at hükmünü verirsiniz. O dediğiniz kelime de bunun tarifi olarak görülüyor demektir. Yani Allah'ın elçisinin bu dini yaşarken uygulamadığı bir şeyin bu dinde varmışçasına sunulması, işte tam da bunu eğer adap diye bunu tarif etmeye kalkışıyorsanız, bunun dini istilahtaki karşılığı sonradan üretilen muhdes şeylerdir. وَهَذَا دَلِيلٌ. Tabi bunu ortadan kaldırmak için hemen sivri zekalılar çıkıp araba da yoktu diyecektir biliyorum. Senin şu kullandığın mikrofon da yoktu diyecektir biliyorum. Yani buna tek bir kelimeyle cevap verilecek olursa lütfen tecahülül arif yapma. Bir kere dedeme sormuştum ne demek bu tecahülül arif? Demişti yalandan eşek olmadır. Bizim oranın deyimi bu. Yalandan eşek olma. Yani aslında eşek değil ama eşekmiş gibi yapıyor kendisini yani. Eşek ne anlamıyor, bilmiyormuş yani. Yalandan eşek olma. Bu öyle bir şey. Konuştuğumuz konu ne? O kalkmış neyin örnek veriyor? O zaman araba da binme. Diyor, ben böyle bir şey söylemedim ama sana öyle geliyorsa o zaman ben seni temin ediyorum Allah sana hiçbir hesap sormayacak. Hakikaten böyle geliyorsa, çünkü biz biliyoruz ki Allah mecnunları mükellefiyetten azade etmiştir. Sınavın içinde bile değiller. Yani sen bununla bunu karıştırdığını iddia ediyorsan yalandan eşek olarak, biz İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in diyoruz. O diyor ki kasaptan bir şey istemiyor musun? Yine aynı şey. Yalandan eşek olma. Kendini o konuma koyma. Ama hakikaten böyle sığ ise senin içindeki o mekanizma, o zaman bundan mesul de değilsin. Zaten bu sınava da dahil olmamışsın belli ki.